Selamlar dostlarım. Bugün 9 Şubat. Yaklaşık bir 6 saat kadar çalışmam oldu. Sabah uyanır uyanmaz bir Türkçe denemesi patlattım. 34 doğru 6 yanlış geldi. Yanlışların çoğu dil bilgisi. Acilen dil bilgisi çalışmam lazım. Sonrasında AYT fiziğe geçtim. AYT fizikte manyetizmanın konu anlatımı bitmişti zaten. Oradan alternatif akıma geçtim. Alternatif akımın testlerini çözdüm. Yaklaşık 5 test kadar. Sonrasında AYT matematiğe geçtim. Eyüp Bey'in eşsizlik konu anlatım videolarını dinledim. Sonrasında 3, 4, 5'ten yaklaşık 3 test kadar çözdüm. Bir de hazır çözüyorken Eyüp Bey'den de çözeyim dedim. Oradan da çok çözemedim ama bir test kadar çözdüm. Soruları harbi çok kaliteli. Her soruda farklı bir trik var. Herkese tavsiye ederim almasını. Sonrasında TYT fiziğe geçtim arkadaşlar. TYT fizikte optiğe başladım. Bugün aydınlanma ve gölge olayları bitti. Yarın da daha çok zamanım olacağı için komple optiği bitiririm diyorum. En son da kapanışı geometriyle yapalım dedim. Dikdörtgenlerden yaklaşık 3 test kadar çözdüm. Ve günü sonlandırdım. Benim çalışmam bu kadardı. Herkese kolay gelsin diyorum.